Herkese selam. Ben Mehmet Hocanız arkadaşlar. Problematiks kampının beşinci günüyle devam ediyoruz yolumuza. Bugün itibariyle artık problem çeşitlerini bitiriyoruz. Tablo, grafik, sayısal yetenek problemlerinden ikişer adet toplamda dört sorumuz olacak. altıncı günle birlikte bambaşka bir serüven başlıyor Problematiks kampında. Problematiks kampında altıncı günden itibaren deneme günleri başlıyor. Bunlar bizim için gerçekten çok değerli. Ama böyle anlatmakla olmaz. Hadi gel seni takvim üzerine alıyorum. Gönder, gönder gelsin diyorum. Beşinci gün tablo sayısal yetenek problemlerini bugün çözüp artık bütün problem çeşitlerinden en az birer, ikişer, üçer adet çözmüş oluyoruz. Altıncı günle birlikte her gün mini denemelerle karşına geleceğim. Problematiks mini denemelerini önce ben çözeceğim, sonra sen çözeceksin ve bu denemelerle birlikte bütün kitabı birlikte bitireceğiz. Peki bugün gelecek olan dört adet sorumuz nasıl gelecek ve ortalama her soruya kaç dakika ayıralım? yetmiş beş saniye. Evet, toplamda yetmiş beş saniye arıyorsun. Beşinci gün birinci sorumuz ve ikinci sorumuz tablo grafik sorumuz. Ardından üçüncü ve dördüncü sorumuz senin ellerinden öper sayısal yetenek problemleri. Hepsi maksimum yetmiş beş saniyede bitebilir mi? Bunlara uğraşıyoruz. Çünkü bugünküler zorluktan öte biraz daha hız soruları, hız problemleri olacak. Hızlanmamız gereken problem çeşitleri olacak. Artık süre anlamında da seni sıkıştırmaya başlıyorum güzel arkadaşım. Beşinci gün birinci sorusuyla başlıyoruz. Yanda kitapçının iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında gelirlerinin hangi ürünlerden elde ettiğinin oransal dağılımı gösterilmiştir. Bu kitapçının iki bin yirmi bir yılı geliri iki bin yirmi yılına göre yüzde yirmi beş azalmıştır. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şöyle yapalım. Biz K P S'ye yüz yirmi derece demişiz. Hani K P S S kaç derece? yüz yirmi derecelik yer kaplamış. A Y T kitaplarının satışı doksan derecelik yer kaplamış iki bin yirmi bir yirmi yılında. T Y T'deler ise yüz elli derece kaplamış. Biz nasıl yapalım biliyor musun? Tamamı kaç derece olmak zorunda? üç yüz altmış derece olmak zorunda. Sıfırları götürüyorum. Hepsini belli bir değer cinsinden, x cinsinden yazmaya çalışacağım. Şöyle baktığımda kaça bölünebilir diye bakıyorum. üçe böldüm dört, üçe böldüm üç, üçe tabii sıfır da gitti. üçe böldüm beş, otuz altıyı ellemiyoruz şimdilik. O zaman buraya diyorum ki burası dört x olsun, burası üç x olsun, burası beş x değerinde olsun. Bu değerleri üstüne yazalım. dört x, şurası üç x değerinde bizim için yazdım yerine. yüz elli derecelik yerde bizim için beş x. Bunlar elde ettiğimiz gelirlerin x cinsinden değerleridir. Aynısını iki bin yirmi bir yılı içinde yazmak istiyorum. O halde ne yapacağım? Az önce yazdığım değerleri kaldırıyorum. Şunları delete'le bir silelim. Tamamdır. Yine üç yüz altmış dereceye eşitleyeceğiz. Ama burada yüz altmış derece var. Burada yüz yirmi derece var. Burada da seksen derece var. Yine biz sıfırları götürüyoruz. dörde böldüm dört, dörde böldüm üç, dörde böldüm iki. Şimdi y cinsinden yazalım. Çünkü bunların aynı cinsten olmadığını biliyoruz. Çünkü birbirlerine eşit değiller. O zaman buraya da iki y yazdım.
K P S S'ye dört Y, A Y T'ye üç Y. Ee, bizim bu tarafa da ne yazıyoruz? iki Y'yi yazıyoruz. Buraya kadar bir problem yok. iki bin yirmi bir yılı geliri iki bin yirmi yılına göre yüzde yirmi beş azalmıştır diyor. Bakalım dört, üç daha yedi. beş tane yaptı. on iki x yaptı. Bu on iki x'in yüzde yetmiş beşi kaça eşit olacak? iki bin yirmi bir yılındaki gelire eşit olacak. Bakın yüzde yirmi beş azaldıysa demek ki iki bin yirmi yılının yüzde yetmiş beşi iki bin yirmi bir yılına eşit. dört, üç daha yedi, iki daha ne yaptı? dokuz tane y yaptı. Şunları sadeleştirdiğimde yirmi beşe böldüm, yirmi beşe böldüm, dörde böldüm, dörde böldüm, üçe böldüm, üçe böldüm. Aa, bunların hepsi gitti. Aa, X ile Y birbirine eşitmiş ya. O zaman biz her yerde Y yerine her yerde X değerini kullanabiliriz. Artık her şeyimiz X cinsinden olduğuna göre karşılaştırmak çok daha kolay olacak. Bu iki yılda A Y T kitaplarından elde edilen gelirler değişmemiştir. iki bin yirmi yılında üç X, iki bin yirmi bir yılında üç X. Bravo. Gerçekten bir değişim olmamış. iki bin yirmi bir yılında K P S S'den elde ettiği gelir iki bin yirmi birde elde ettiği gelir dört x. iki bin yirmi yılına göre bir bölü üç oranında artmıştır. iki bin yirmi yılında K P S S'den elde ettiğimiz gelir neydi? dört x'ti. Bunun bir bölü üçü nedir diye bakıyorum. dört x bölü üçtür. dört x bölü üç oranında artmıştır diyor. Yani bu değeri de bunun üstüne eklememi bekliyor. Tamam da yine çıkmaz ki, eşit değişmemiş halbuki orada. İkinci madde bizim için elenmiştir. iki bin yirmi bir yılında T Y T'den elde ettiği gelir. iki bin yirmi bir yılında T Y T'den elde ettiği gelir iki x. iki bin yirmi yılına göre yüzde altmış azalmıştır. Demek ki iki bin yirmi yılındakinin yüzde kaçına eşittir diyeceğim? yüzde yirmisi, kırkına eşittir diyeceğim. beş x'in yüzde kırkı gerçekten iki x çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bunu görmem lazım. Sıfırlar gitti. beşe böldüm şurada iki, ikiye böldüm iki x. He, iki x eşittir iki x'i buldum. Üçüncü madde de doğrudur dedim. Burada biraz zorlayacak olan maddelerden bence biri sadece üçüncü maddeydi. bir ve üçte doğru cevabı D seçeneğine bıraktım. Kaç saniyede çözdün? Doğru mu yaptın, yanlış mı yaptın? Bizim için önemli olan noktalar bunlar. Biliyorsun yorumlara yazıyorsunuz. Biz de artık sizle orada anlaşabildiğimizi düşünüyorum. Sizin yorumlarınıza ona göre cevaplar veriyoruz. Gönder gelsin. İkinci soru. Tabii ki Fusrodah demeyi de ihmal etmiyorum. Yanda tabloda beş futbolcunun aktif olarak futbol oynadığı yıl sayısı ve attıkları toplam gol sayıları verilmiştir. Aşağıdaki grafik futbolcuların oynadıkları yıl başına düşen ortalama gol sayılarına göre oluşturulmuştur. Ortalama gol, futbolcu adı, tamam bir sıkıntı yok. Buna göre mavi boyalı sütun hangi futbolcuyu temsil eder? Arkadaş bu tablo grafik sorusunda aslında zor bir soru değil, sadece işlemsel olarak uğraştıracak. Bizim süremizi, bizim zamanımızı çalacak. Hızlı düşünmek gerekiyor. Oynadığı yıl yirmi yıl oynamış, toplamda sadece üç yüz yirmi gol atabilmiş. Biz bunun nesine bakacağız? Ortalamasına bakacağız. Ortalama nasıl bulunur? Toplam yıla bölerim attığım gol sayımı. Şöyle böldüğümde ne gelecektir? on altı gol ortalamasıyla geldi bizim Necati.
Remzi'ye geldiğimde yüz sekseni kaça bölmem gerekecek? on ikiye bölmem gerekecek. yüz sekseni kenarda hemen on ikiye bölüyorum. Bir defa var. Çıkartım altmış beş defa var. Cevap ne geldi? on beş geldi. Remzi'nin ortalaması on beş geldi. Geldim iki yüz yetmişi kaça bölüyoruz? on beşe bölüyoruz. Onu da kenarda hemen bölelim bakalım kaç gelecek. Bir defa çarptım, geldim şuraya on iki geldi. yüz yirminin içerisinde sekiz defa var dedim. Toplamda da on sekiz ortalamayla gitmiş bizim Şakir. iki yüz yetmişi on sekize bölüp Tanju'nun ortalamasını bulacağız. iki yüz yetmiş bölü on sekiz diyorum. Bir defa var. on sekiz, dokuz, beş defa var. Bunun da ortalaması bu arada tekrardan on beş çıktı. Bir arada bu arada bir sıkıntı yok herhalde değil mi? Gayet doğru gidiyor, tamamdır. üç yüz yirmiyi kaça böleceğim? on altıya böleceğim. iki defa var. yirmi ortalamayla da Mirket gitmiş. Bakın biz buradaki ifadeleri alıp bunu sütun grafiğine taşımamız gerekiyor. Ortalaması en yüksek olan sizce kim var? Mirket. Demek ki burası Mirket'in arkadaşım. Arkasından en az olan iki tane ki bunlar aslında birbirine eşit olan iki arkadaştır. Biri Tanju olacak, biri Tanju olacak. Diğeri de kim olacak? Remzi olacak. Şimdi diğer ikisini biri on altı, biri on sekizdir. on altı olan Necati, on sekiz olan da kim olacaktır? Şakir olacaktır. Demek ki bizim aradığımız cevap mavi sütun Şakir'e aittir. C seçeneğine vurdum cevabı. İkinci soruyum. Ya yüzde doksan doğru çözdüm, buna eminim. Doğru çözdün değil mi? Peki şeyi söyle bana. Kaç saniyede çözdün? Bunu söyler misin? O zaman Hus Rodah'la yolumuza devam ediyoruz. Üçüncü soru. Beşinci gün üçüncü sorudayız. Bakalım nasıl bir soru bizi bekliyor ki ben bunu aslında T Y T kırk dokuz günde T Y T matematiğe katılan arkadaşlar çok daha rahat hatırlayacaklardır. on bir ile çarpma kuralını vermiştim. Aslında o kuralı size hatırlatan bir soru. İki basamaklı bir doğal sayı on bir ile kısa yoldan çarpılırken aşağıdaki adımlar izlenir. Çarpılan sayının rakamlarının ortasına rakamlarının toplamı yazılır. Misal ben şöyle yapıyordum onu, bakın yirmi üç ile on biri çarparken hızlı yoldan iki ve üçü ayırıyorsun bu şekilde. üç iki daha ne yaptı? beş yaptı. Aa iki yüz elli üç, uzun uzun çarpmamıza gerek yoktu diyorum. Bilmeyen arkadaşlar da görmüş olsunlar. Eğer toplam iki Ee, eğer toplam, hani bu ikisini topluyoruz ortaya yazıyoruz ya, iki basamaklı ise, yani şunu demek istiyor. Ee, şöyle yapalım, otuz yedi ya da otuz sekiz yazalım, tamam mı? otuz sekiz ile on biri çarpıyorum. üç ve sekize ayırdım böyle. Ama üç sekiz daha on bir yaptı hocam, araya on bir mi yazacağız? Hayır, on birin birini yazdın. Elde var bir. En sağa geçtin üç değil dört. Onu da buradakinin üstüne ekliyorsun. dört yüz on sekiz çıkıyor. Evet, bu adımları size de hatırlatmış oldum. Aslında bildiğimiz bir şeydi, en azından R M tayfanın bildiği bir şey. Elde edilen sayı çarpımın sonucudur. Evet, doğru. Buna göre A B sayısının on bir ile çarpımının sonucu dört basamaklı bir sayı çıkıyor ve X, Y, Z sekiz sayısı çıkıyor.
Buna göre bu oranın cevabı nedir diye bana soruyor. Şimdi biz oradaki kuralı sanki kullanacak mıyız bilmiyorum ama şöyle yapalım bak. A B çarpı on bir yaptığımızda işlemin sonucu şöyle geliyor. X, Y, Z sekiz geliyor. Aslında çok büyük bir kopya var. Kopya nedir biliyor musun? Buradaki son sayı B ile çarpıldığında asla değişmeyecektir. bir ile çarpıldığında B sayısı sekiz. O zaman B sayısı bir kere sekiz. Bir de ben sana bir şey daha soracağım. dört basamaklı çıkıyor abi. Bak şimdi. on ile doksanı çarptığında ne çıkar? dokuz yüz çıkar. Doğru mu? Pardon. Ee, on, pardon ya ben niye doksan şöyle yapacaktım. on bir ile doksanı çarptığımda ne çıkar? Ona bakalım. dokuz yüz doksan çıkar. Bakın doksanı bile çarpıyorum. dokuz yüz doksan çıkıyor. Kaç basamaklı sayı çıktı? üç basamaklı. Tamam da biz dört basamaklı istiyoruz. Ve sonu kaç istiyoruz? sekiz istiyoruz. Benim zaten çarpabileceğim en büyük sayı kaç burada bundan sonra? iki basamaklı sayı doksan sekizdir. O zaman doksan sekiz ile on biri çarparken on bir ile çarpma kuralını kullanıyorum. sekizi yazdım, dokuzu yazdım. dokuz sekiz daha ne yaptı? on yedi yaptı. on yedinin yedisi elde var bir. dokuzun üstüne ekledim. Ne yaptı? on yaptı. bin yetmiş sekiz. Bu bin yetmiş sekiz nedir biliyor musun? X, Y, Z sekize ait bir sayıdır bu. Ya. Şimdi e, elimizde her şey belli. Bütün değerleri bulmuş olduk böylelikle. A ve B diyor. Biz A'yı ve B'yi ne bulduk? doksan sekiz aldık. dokuz artı sekiz eksi bir bölü dedim. X'i bir buldum. Y'yi sıfır buldum. Z'yi yedi buldum. Bu değerlere bakacağım. Yukarıdan on altı geldi. Aşağıdan sekiz geldi. on altı bölü sekizden doğru cevap B seçeneğidir dedim. Evet, yine doğru çözdüğüne eminim. Yani bu denemelere geçmeden önce biraz bir moral dersi gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. Gerçekten moralleniyor muyuz? Kısa sürede, hızlı sürede de çözebiliyor muyuz? O zaman bu soruda biraz pati çekmeni isteyeceğim. Güzel bir soru daha. Beşinci gün dördüncü sorumuzda yine sayısal yetenek problemi. Bir sayının soldan sağa doğru iki rakamı ile bu iki rakam arasında kalan rakam adedinin çarpımına bu iki rakamın komşuluk değeri denir. Bakın tanımlar kafa karıştırır. Çünkü okuduğunuzda anlamakta zorlanacağınız tipte bir soru bu. Zaten zaman kaybı anladıktan sonra çok kolay çözülecek ama anlamak için zaman sarf edeceğimiz bir soru. Bir sayıda oluşacak rakam çiftlerinin hepsi için hesaplanan komşuluk değerlerinin toplamına sayının da komşuluk değeri adı verilir. Örneğin diyor bak iki bin yüz otuz dört sayısı. Bak burayı tarif edeyim ki anlaşılması kolay olsun. iki ve bir sayısını alıyor. iki ve bir sayısını iki ve biri çarpıyor. Arasında kaç sayı var? Hiç sayı yok. Sıfırla çarpıyor. Şimdi diyor ki iki ile üçü alacağım ben diyor. iki ile üçü çarpıyor. Arasında kaç tane sayı var? Bir tane. Bakın bir denk geldi diye bir yazmıyorum. Arasında bir tane rakam olduğu için bir ile çarpıyorum. iki ve dörtte daha anlaşılır olacak. Bak iki ve dördü çarpıyorum. Arasında kaç rakam var? iki tane rakam var. iki ile bir daha çarpıyorum. Ve bunu bütün sayılar için yapıyor. Bak bir dört için yapıyor. bir üç için yapıyor. üç dört için yapıyor. Soldan sağa doğru oluşabilecekler hepsi için yapıyor. Bir daha sağdan sola da bakmıyor. Onu da hatırlatmış olalım.
Buna göre diyor, bunların hepsini topladım. Diyor ki bu sayının e, komşuluk değeri yirmi altıdır. O zaman siz bana söyleyin diyor. Bu sayı on basamaklı bir sayı. Bunun komşuluk değeri kaçtır diye bize soruyor. Yani yapman gereken şey iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır. Hepsini tek tek incelemek. Allah'tan güzel bir yanı var. iki sıfırı incelerken iki çarpı sıfır çarpı sıfır tane rakam olduğu için arasında sıfır. Şimdi bunu kullandım. Bunu kullanacağım ama hepsine devam etmeyeceğim. Çünkü aşikar bir şey gözüküyor. Önce rakamları çarpıyorum. Sonra aralarında kaç tane sayı var? Bir tane. O bir ile çarpıyorum. Cevap ama yine de sıfır gelecektir. Nereye kadar? Ta ki ben iki beşe gelene kadar. Nokta nokta nokta. Yoksa tek tek hepsini denemek istesen de cevabın hep sıfır geldiğini görüyorsun. iki ile beşi çarpıyorum. Şimdi aradaki rakam sayısını bir, iki, üç, dört ile çarpıyorsun. Anlaştık mı? iki kere beş on, dört ile çarptık kırk yaptı. Şimdi arada yine iki sıfırlar var. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Ta ki nereye kadar? iki bire kadar. O zaman direkt iki biri alıyorum. iki çarpı bir çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane rakam var toplam arada. iki kere sekizden on altı. Ne yapıyorduk? Bunların hepsini sağdan sola doğru, pardon soldan sağa doğru bütün rakamlar için tekrarlıyorduk. Şimdi geldim beşe. Aradaki sıfırları incelememe gerek var mı? Hep sıfırla falan çarpıldığı için herhangi bir değer gelmeyecektir. beşten sonra da sadece kim var? bir var. Bunu da unutmuyorsun. beşte bir sadece eşleşebilir. beş çarpı bir çarpı bir, iki, üç tane rakam var arada. üç kere beşten ne yaptı? on beş yaptı. Elimde başka bir sayı olmadığı için artık toplayabilirim. Elde var bir, altı, bir de elde yetmiş bir dedim. A seçeneğine bırakıyorum cevabı. Evet, Problematiks kampının beşinci gününde dördüncü sorumuzu da ve günün son sorusunu da çözmüş olduk. Size artık havale ediyorum. Test on beş, test on altı. Buradaki iki kere sekizden on altı tane soruyu sizler çözüyorsunuz. Sadece tablo, sadece sayısal yetenek problemlerini bitiriyorsunuz. Gayet güzel sorular var. Ama bunlar hız testi olduğunu unutmayın. Maksimum bir sorunun süresini yetmiş beşte tutmaya çalışınız. yetmiş beş saniyede çözülen soru bizim için değerli sorudur diyelim. Evet, Problematiks kampını beşinci günün sonunda bir tikimizi daha atar. altıncı günde mini denemelerde on üçüncü güne kadar Problematiks kampında yolumuza devam ediyor olacağız. Cuma günkü derste görüşene kadar. Kendinize çok iyi bakınız. Beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayınız. Hoş kalın, hoşça kalın.